Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yan hesabımın açılış günü. Bugün şu anda yan hesabımı açıyorum ve bunu videoya alıyorum. Yan hesabımı açıyorum ama niye Edgar bedava bedavayken bu yeni hesabı açmadım? Ben de bilmiyorum. Neyse şimdi aklıma geldi yeni hesabımı açmak ve aklımda muhteşem ve komik bir isim var. Olmadı. Heh. Evet, yeni ismim bu. Yan hesabımın ismi mister Keko T R. Niye? Ha, oldu. mister Keko. Bunu böyle salayım, ne gelirse artık. otuz beş de olmasın ya. Hadi on beş olsun. Bu arada size bir detay vereceğim. Buradaki bot, karşıdaki botlara vurmanıza hiç gerek yok. Çünkü onlar sizi öldürmüyor. Cidden öldürmüyorlar bakın. Sadece karşı, sadece vuruyorlar ama öldürmüyorlar bakın. Zaten öldürmeleri de imkansız, acayip hasar veriyorlar. altmış hasar veriyorlar ama yanımızdaki botlara daha fazla. Dynamike bile bana en fazla iki yüz altmış altı vuruyor. Öldürmeleri de imkansız. Yani boşuna boşuna adamlara dalmayın. Botlara. Hatta elmasları toplayıp adamların <laughs> base'ine gideceğim botların. Çok güzel olacak. Beni öldürmek isteseler de öldüremezler çünkü Colt bile en fazla altmış vurabiliyor. Bakın Shelly ultisiyle sadece ama sadece elli üç vurdu. Evet bakın botların base'inde duruyorum. Ama hiçbir şey olmuyor. Ölmüyorum. altmış, altmış, altmış. Çok az. Ve bu kadar. Size öldüremiyorlar. Öldürmeleri imkansız. Şimdi kutuyu açmayacağım daha. Bir on altı kupa Nita'yı alayım falan. Bir on altı kupa olayım. yirmi kupa olayım hatta. yirmi kupa olunca şey yapacağım. Bu arada internetim kötü ve videoyu burada durduracağım. yirmi kupa olunca geleceğim arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. yirmi değil yirmi dört kupa oldum. Kupa yolundan başlayalım. İki tane kutu, bir tane de Nita'mız var.
Ligden karakter yok. İkinci karakterimiz Nita. Geldi. Bir tane daha savaş kutusu. O da gelirse açacağım. Evet. Bir şey çıkmadı. Ne ücretsiz kutu. Oha. Cidden mi? Önce pinleri alayım. Sonra Edgar'ı alayım. Yok artık, Edgar hala bedava var burada. Evet, yan hesabımın ikinci kostümü. Ay, ilk, e, ilk destansı. <laughs> İkinci kostüm diyorum ya. İlk destansı. Bu arada bu beşinci kutu oldu. Ama hala karakter yok. Garip. Şimdi önce bir kutu değil, savaş kutusunu açacağım. Evet. Hala gelmiyor. Bu biraz canımı sıktı ya. Vay, hala karakter yok. Garip. Çok garip. Bekliyorum hala karakter. Bundan çıktım karakter. Çıktı. Pogo. Karakter karakter. En azından karakter çıktı. Dükkana ya. Oo, burada sadece bu kostümler var. Bu ikisi var. Oha, kırmızı burun Nita yüz dokuz değil miydi? yetmiş dokuz olmuş. Edgar ve Pogo'muz oldu. Nita da çıktı. Ben hala şaşkınım, cidden Edgar verdi. İsmimizi niye değiştiremiyoruz? beş seviye. <laughs> Peki. Arkadaşlık atmış. Ben de kabul ettim. Ne yapayım? Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Bu yeni hesabım, yan hesabım. mister Keko. Bu kadar yani. Edgar hala bedavaymış şansımıza. Onu aldım direkt. Almazsam olmaz çünkü. Yani yeni yan hesabım. Heh, Ne oldu ya? Hı. Her şey çok geç geliyor arkadaşlar, neyse. Görüşürüz. Bay bay.